Oğlum sana bir sürprizim var.
Ne baba?
Arkana bak. Burada çalışıyoruz artık.
Aa, çok güzel. Ben de sana yardım ederim.
Tamam oğlum.
Hadi babacığım sen ocağı aç.
Ah müşteri geldi.
Merhaba efendim.
Merhabalar. İki tane hamburger rica edelim. Kocam da geliyor şimdi.
Baba.
Bekle oğlum, ben sız kara göz yapıyorum.
İki hamburger baba çek.
Tamam.
Ben götüreceğim, tamam mı?
Oğlum tamam.
Hı. Bir tanesi hazır, tamam.
Oğlum hayır hayır.
Tamam bekliyorum baba.
O bizimki, biz yiyeceğiz onu. Hadi hop. Tamam oğlum. Şuradan gücü de kapatayım aynen. Buyurun beyefendi. Yan yana mı koyalım? Evet. Rica edersek. Hop. Afiyet olsun. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Bitti. Lütfen alın paranız. Oo, teşekkür ederiz 20 dolarınız. Oğlum oğlum oğlum. 20 dolar verdiler. 20 dolar. 20 dolar ne kadar oluyor?
160 TL.
Oğlum oğlum 160 TL verdiler.
Tamam babacığım ya, tamam. Kasaya koy onları.
Kasamız yok ki burada.
Şurası kasa işte.
Oğlum bekle, şu kasaya ben bir eğilip koyayım. Vallahi şuradan. Tamam oğlum koydum, gel.
Tamam babacığım.
Merhaba. 3 tane hamburger rica ederim. Lütfen paket olsun. Hemen hazırlıyoruz.
3 hamburger baba.
Evet oğlum paket. Hemen hamburgeri ben yaptım, paket yapıyorum.
Ben götüreyim mi? Baba ben de ne yapayım biliyor musun?
Ne?
Motorla servis yapayım.
Oğlum bu yaşlı motor sürülmez ki.
Ya ben sürerim baba. Sıkıtırımla yani.
Tamam oğlum. Alın size hamburgeriniz. Alın paranız. Oğlum hadi gel. Hamburger motoruna gidelim oğlum. Mesela biri sipariş vermiş.
Tamam babacığım ben skuterımla götürürüm, bana ver.
Oğlum bir dakika, biri sipariş vermiş. Biri arıyor. Merhaba, benim adım Tuğçe. Sizden 3 tane hamburger rica ediyorum. Tamam hemen geliyorum.
Baba sen değil ben gideceğim, tamam mı?
Görüşürüz. Oğlum ben de motorla geleceğim. Beraber sürpriz yapacağız.
Ya baba ya bir tek başıma götüremez miyim?
Oğlum sen şaka bir çocuksun. Beni para için bu çocuğu mu getirdiniz der.
Doğru söylüyorsun baba. Heh. Ben de arkana mı bineyim o zaman?
Evet oğlum.
Tamam bekle.
Posta kutusuna ha. Oğlum.
Dur ben gelmiyor muyum baba?
Sen hamburgerciye göz kulak ol, hırsız girer filan.
Ha tamam peki, iyi fikir.
Bırak oğlum orayı skuterını. E'ye bas oğlum.
Hı.
Ben gidiyorum.
Baba su basmış her yeri galiba ha?
Evet ya, ben de zor gideceğim. Oha, dükkan içine kadar girmiş.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Bir hamburger. Tamam efendim, getiriyorum.
Şuradan Tuğçe Hanım'a bir getireyim de hamburgerini. Heh. Tamam, Tuğçe Hanım'ın evi şurada yapıyor.
Buyurun hanımefendi. Hamburgeriniz. Teşekkür ederim.
Tuğçe Hanım nerede acaba? Bunun da evi çok karmaşık bir yerdeymiş.
Ben de iki hamburger alabilir miyim? Genç. Tamam amca, getiriyorum.
Tamam. Şurada bir Tuğçe Hanım burada galiba yaşıyor. Ding dong. Tuğçe Hanım mı? Tuğçe Hanım. Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Rica ederim. Hamburgerinizi alabilirsiniz. Hemen para fiyat. Alın. Teşekkür ederiz. Oğlum. Tuğçe Hanım'a sipariş yaptım.
Tamam baba.
Saatinden konuşuyorsun değil mi?
Evet babacığım. Ben de buradaki şeyleri, siparişleri hallediyorum.
Tamam oğlum, hayret. İnanmıyoruz sizin hamburger olduğunuza. Hamburgerci misin? Küçük küçük çocuklar ama hamburgerci olamaz.
Babama yardım ediyorum abi ben.
Yani sen de hamburgercisin.
Evet.
Tamam. Sevdin mi bakalım bu işi?
Çok sevdim, çok. Hem de ben de hamburger yiyorum.
Tamam oğlum. Tamam. Oğlum yaramazlık falan yok değil mi, soygun moygun?
Yok babacığım, merak etme.
Silah çekmediler değil mi içeri girip?
Yok babacığım ya. Hamburgerleri falan her şeyi dağıttım. Bu da para. Bak 30 dolar da para verdiler bana.
Bak oğlum nasıl yürüyorum. 30 dolar oğlum ne kadar?
250 lira para kazandım baba.
Oha! Oğlum. Bak nasıl yürüyorum o.
O 8 tane hamburger dağıttım.
Evet oğlum bak. Bir dakika oğlum bak. Şöyle. Sen öyle bir bekle, bak nasıl yürüyorum. Korkacaksın şimdi. Bak yürüyüşüme.
Neden öyle yiyorsun baba ya?
Oğlum benim kılığım öyle merak. Karton animasyonum var. Oğlum sonra eve gidip Brookhaven oynayalım mı?
Babacığım çok yoruldum zaten. Bayağı da para kazandık. İstiyorsan gidelim eve.
Oğlum tatile gidelim mi?
Paramız yeter mi ki tatile?
Oğlum tatil 250 liraymış desem.
Tamam o zaman gidelim hadi.
Hadi yürü. Görüşürüz, iyi günler diliyoruz.
Kapatalım dükkanı.
Evet.
Kilitledim baba.
Tamam oğlum. Ama burada pizzacılar falan açık. Gel oğlum.
Tamam onlar açık olsun. Biz yeterince para kazandık.
Hadi normal arabamızı da almıştım.
Artık gezelim.
Tamam oğlum. Normal arabamızı da aldım ben zaten.
Ono, siz zengin misiniz?
Baba bu kadar parayı arabamız olmaz bizim bu kadar ya. Pahalı arabamız.
Ne oğlum?
Bu kimin arabası?
Oğlum var ya, Lamborghini bizim.
Allah Allah.
Oğlum avatar. Ya oğlum sen ne çabuk unuttun. Her zaman Lamborghini'miz var ya bizim, Ferrari'miz var. Oğlum dün neden kendini insanlara kaçırttırdın?
Tamam. Babacığım ne yapayım ya? Anlamadım ki. Korkuttular beni silahla o yüzden.
Tamam oğlum gir içeri hadi.
Eve mi geldik?
Hayır.
Hemen mi gidiyoruz?
Evet. Valizi aldım ben. Hadi oğlum geçebilirsin.
Geçtim baba.
Gel oğlum şuradan. Videoyu durdur. Oğlum pilot
Pilotla beraber uçayım baba.
uçabilirsin.
Tamam.
Videoyu...
Ben bir pilot abinin yanına gideyim ya. Vay canına. Pilot abi merhaba.
Merhaba ama konuşacak vaktim yok bak. Bak sen şu camdan.
Vay canına.
Çekilir misin?
Nasıl kullanıyorsun? Ben de şuraya oturabilir miyim?
Tamam. O bu arada sahte yani. Oyuncak o, öyle sen yan yol yap.
Ya bu ikinci pilotun koltuğu. Yardımcı pilot.
Evet sürebilir misin ama?
Böyle bakayım ben ne olur ne olmaz.
Galiba senin baban eskiden çok ünlü pilottu galiba.
Galiba evet biraz biliyordu savaş pilotu.
Tamam. Uçak düşüyordu. Uçağı düşürüyordum.
Ne yaptın ya pilot abi?
Sen de gördün değil mi?
Korktum vallahi yere çakılacağız sandım.
Uçağımız bitmişler. Herkes in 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 hop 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 hop. İnin aşağı.
Geldik mi abi?
Geldik geldik inin.
Minibüs mü bu uçak mı anlamadım ya, hop hop falan.
Uçak bak.
Minibüs gibi davranıyorsun abi ya. Minibüs şoförü müsün pilot musun anlamadım ki.
Bak oğlum pilotum ben.
Gel gel hop hop falan ne oluyor ya?
Hop inin yani. Bağırdım yani. Oğlum gelmişiz.
Evet babacığım pilot abi söyledi.
Oğlum hızlıca omuzuma gel. Dur dur. Oğlum inme. Dur.
Geliyorum baba tamam.
Dur oğlum buradan inmiyor. Bir dakika oğlum gel. Aa ama inmiyor. Bir dakika. Bir dakika oğlum. İsteği atacağım. Kabul et dediğimde kabul et.
Tamam baba.
Kabul et. Gitti ama.
Ne oldu ya? Neredesin baba?
Oğlum 3, 2, 1 aşağı düş oğlum. İttim seni.
Baba ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Ya çok korkuyorum. İmdat baba, yanıma gel. Neredesin baba? Yukarı bak baba.
Alttasın galiba. Sen daha alttasın.
Değilim.
Gördüm oğlum işte, şu değil misin sen?
Evet. Galiba ağaca düşüyorum.
Ve oğlum ben atladım.
Ağaç olmadı. Vallahi yere oturdum birden ha masaya.
Oğlum ben zıpladım oğlum, havadan atladım ben.
Ben de masaya oturdum baba ya.
Ben oğlum havadan böyle atladım böyle yüksekten.
Tamam baba. Ay. Çok korktum da yani böyle de hep her dakikada paraşütten atlanmaz ki.
Oğlum hazır ol. Zigana. Burası da Zigana. Burası da Zigana. Oğlum hadi mayolarını giy. Oğlum Allah seni.
Buyo.
Oğlum ya ne yapıyorsun?
Maya giymeyi unuttum. Bak baba suyun dibine oturdum gel.
Allah senin. Neyse. Oğlum kalk şuradan, mayolarını giy. Benim asabımı bozma.
Tamam baba giyeyim ya.
Bak yoksa sana zorla kız mayosu giydiririm.
O ne demek baba?
Evet oğlum. Etmehane. Rahatım. Giyinmişsin.
Evet babacığım giyindim.
Bak oğlum tişörtlerimiz, şeylerimizi benziyor değil mi mayolarımız?
Hı hı.
Hatta benim de aynısından bak var. Hadi oğlum kayalım gel beraber.
Hadi kayalım yaşasın.
Oğlum bekle, suyun sıcaklığına bakacağım, sen dur.
Tamam baba sen bak ben buradayım. Heh.
Hatta ben oğlum sen orada bekle, kayma tamam mı? Ben suya bakıyorum.
Tamam.
Şuradan. Oğlum çok güzel, kayabilirsin.
Kayın baba.
Kay kay.
Kayın baba.
Evet.
Kayın baba.
Kay.
Kayın baba. Aaaa! Oturdum suyun dibine.
Bekle oğlum, ben de gireceğim.
Bakalım ne kadar nefesimi tutabiliyorum. Hop.
Hop.
Ah! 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 Vallahi su yutuyordum baba ya.
Oğlum bereni çıkar, bereni.
Yok baba ya.
Oğlum bereni çıkar.
Ya baba çıkamayacağım.
Çıkar. Oğlum.
Efendim baba.
Otelin damından atlamaya çalışalım mı?
Nasıl atlayacağız babacığım ya? O çok kötü vallahi.
Evet. Oğlum dur dur. Ben buldum ne yapacağımızı. Benim yanımda bir merdiven vardı, dur.
Ama şu şeyden atlayabiliriz. Duraktan. Durağın damından.
Evet oğlum.
Bir dakika, oraya merdiven koyuyorum, çıkalım.
Koy bakalım hadi. Koy baba.
Bir dakika oğlum, diğer tarafa gel. Oradan koyulmuyor. Hop. Çıkabilirsin merdivenden. Hop. Bir dakika, burası biraz zıddıymış.
Ay.
Hı. Hop buraya gel. Bak gel buraya. Zıpla.
Ben çıkamıyorum baba ya.
Bekle oğlum, ben alayım seni. Neden oğlum?
Boyum yetmiyor.
Bekle. Beklesen ben alayım.
Ah.
Hı, gel.
Evet böyle atlayalım. Böyle daha zevkli olabilir.
Hatta direkt omuzuma yarı mı geliyor?
Evet evet.
Yani.
Omuzuna omuzuna. Tam omuzuna. Omuzuna al bana bir baba.
Gel.
Heh. Hadi. Çık bakalım.
Hop hop. Gece oluyor yavaştan.
Daha çıkamadın ya.
Aa!
Beceremiyorsun.
Damına çıkılmıyor.
Heh. Çıkılıyordu ya.
Hayır. Oğlum sana üzgün bir haberim var. Bak.
Çıkamıyor muyuz?
Yok, damına çıkamıyoruz.
Tamam neyse o zaman baba. Normal atlayalım hadi.
Oğlum bir dakika dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Hah, ah, ah. Ay baba ya.
Oğlum saat kaç olmuş gece?
Hadi, hadi otele.
Oğlum hadi gel. Oğlum videomuz 20'de bitsin.
Hadi baba otele.
Tamam oğlum, sen de video çekersen.
Tamam anlaştık. Hadi girelim odamıza.
Oğlum iyi bir fikrim var. Senin şu Fransızca şarkını açalım mı odada?
Açarız olur baba.
Veya sus pusu.
Olur olur.
Aa, annemi, tamam sileyim oğlum evimi. Sildim. Aa, hop konuk geldi. Şuradan bir hesapları ben de yapayım bari. Gelebilirsiniz. İçeri gelin içeri. Şu motel yerine.
Merhaba abi.
Bak.
Odanın anahtarını rica edeyim. Odanın anahtarını kaybetmişiz galiba.
Bak.
O ne ya?
Yazıyorum işte.
Tamam bekliyorum abi.
Bir şey söyleyeceğim ama. Paranız yoksa kalamazsınız.
Paramız var. Kredi kartını vereyim.
Ne kadar?
Valla bayağı kalacağız 15 gün falan.
Tamam 15 gün ise tam tamına hesaplıyorum şuradan hemen. 15 gün tam tamına 30 dolara denk geliyor. Şaka, 100 dolara.
Tamam buyurun abicim vereyim.
Ver.
Kredi kartını verdim al abi.
Versene be.
Bekle ben alırım. Bekle bekle baba bekle.
Dur bir dakika. Bulamadım abi.
Ha.
Mayo var ya üstümde.
Tamam.
Sonra versem olur mu?
Tamam ben de. Parayı da siz direkt ödeyin ama ödeme yeri yokmuş. Parayı verin. Teşekkür ederim.
Hı.
Bekle yavrum sen baban gel. Oğlum odayı verdim abi.
Verdi baba.
Bereni takmasan olur mu?
Tamam odada takmasam olur. Hangi oda?
5 numara oğlum gel.
Tamam hadi girelim baba. Hemen duşa giriyorum ben.
Oğlum dersin henüz zıtmış. Oğlum sen direkt duşa gir.
Gireceğim babacığım.
Şuradan oğlum saçını şuradan. Oğlum seni tıraş edeceğim. Berbere gidiyoruz gel.
Baba dur duşa giriyorum.
Oğlum dünyanın en iyi tıraşını olacaksın gel.
Tamam olurum baba da yani çıplak mı gideceğim?
Oğlum gel boş ver boş. Havuzdan çıktı. Oğlum tamam bekle giyin. Giyin. Pizza şortunu giyme tamam mı? Atıyorum şunu giy. Altına da şunu giy oğlum. Tamam güzel mi?
Tamam baba hadi girelim sonra gelince duş alırım.
Evet sonra 5 dakika Roblox sonra da bitti. Yukarı.
Saçlarım da çok kötü olmuş zaten.
Kedi işemiş oğlum.
Bir kedi mi işemiş?
Evet.
Ne zaman işte be?
Oğlum sana söylemiyordum. Bir ay önce kedi kafanı sıçtı.
Ben uyurken mi ne zaman?
Gel oğlum şuradan. Oğlum orada değil. Buraya gel.
Nerede baba?
Buraya buraya.
Ne biçim gidiyorum babaya? Nereye gidiyorum baba?
Oğlum. Buradan. Sarhoş gibiyim değil mi? Bekle oğlum şuradan. Aa disko açılmış. Oğlum disko açılmış.
Tamam baba.
Gerek var mı diskoya gitmeye?
Yok yok. Berbere gidiyoruz ya.
Bekle oğlum ben de. Oğlum sen kapa gözlerini kapa kapa bir dakika. Ben şuradan bir kel yapayım 2 dakikayı kendime. Bana baba diyor oğlum, o benim oğlum aslında. Gerçek oğlum benim. Benim oğlum. Şuradan bekle oğlum. Şuradan. Hı. Hadi oğlum gel. Merhabalar da merhabalar. Bizim adımız Emir Bilge. Yanımdaki ninne Emir Manyak'ta. Biz tıraş olmaya geldik. Biz tıraş olmaya geldik. Biz tıraş, biz tıraş, biz tıraş. Ya beyefendim siz ne biçim birisiniz? Hadi oğlum geç şuraya. Abin seni tıraş edecek.
Tamam baba.
Selam, saçını nasıl bir şey yapayım? Bekle hemen şuradan sıfırı buraya.
Ne sıfır dazlak oldu.
Evet, çok güzel değil mi?
Şimdi bere takmak zorundayım her gün.
Bere takamazsın.
Tamam, takmazsan takmayayım. Kel güzel böyle.
<laughs> Tamam bekle, babanınkini de kel yapayım. Oğlum ben de kel alıyorum.
Tamam baba. Dazlaklar çetesini kuralım.
Bazlak mı?
Dazlak.
Oğlum aslında bir dakika. Şurada abi seni hemen kessin. Oğlum saç ekliyorum, bekle. Şuradan. Hadi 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 ekle ekle ekle. Oğlum bir dakika. Videodayım. Videodayım. Şuradan oğlum hop. Kız saçı. <laughs> Bekle yavrum, sana güzel bir şaka yapmam gerek. Hı. Yavrum bir dakika bir dakika. Şuradan yapıyorum senin saçını. Bak saçına nasıl?
Dur bir aynaya bakayım nasıl olmuş.
Bak evet evet sen bak. <laughs>
Bu ne be?
Ne çok güzel değil mi?
Japon saçı mıdır, kız saçı mıdır anlamadım gitti bunu.
Tamam. What the...
Kes hemen abi bunu kes. Bana göre değil bu.
Şu.
Bu ne ya?
Şu bak. Bu nasıl?
Bana normal saçımı geri getirir misin abi?
Normal saçım. Normal saçına kedi işemiz. İşemiz. Şu nasıl? Hı? Bu bak.
Ha bu güzel.
Bu.
Bu da güzel.
Tamam.
Bu kalsın, anlaştık.
Bir dakika. Sana çok güzel bir şey yapıyorum. Aa bu da güzelmiş. Şu bir dakika. Arkadaşlar bekleyin. Bu nasıl?
Harika.
Oğlum.
Ne var?
Ne olur bak. Döverim seni ha. Daha demin neden berberci abiye beni rezil ettin?
Ben gidiyorum eve.
Evet.
Otele gidiyorum.
Küs müsün bana?
Küstüm.
Neden? Neden?
Nerede bu otel? Bu otel nerede ya?
Ben gidiyorum vallahi. Let go operasyonu yapalım bitsin. Videoyu da... Oğlum.
Kapıyı açar mısın baba?
Açmayacağım. Yaramazlık yapıyorsun. Seni let go'ya vereceğim.
Tamam ver.
Gel oğlum, açıyorum. Buyurun. Bekle oğlum. Ben bir görüşme yapacağım şurada.
Kapıyı açar mısın? Duşa gireceğim ben, duşa.
Bekle oğlum sen orada. Sen orada bekle. Evet beyefendim, let go gelecek. Merhaba.
Sizi alıyorum ben, let go. Gelebilirsin.
Siz kimsiniz ya?
Gel arabama, gel gel.
Bu ne be?
Let go'yum ben, hadi görüşürüz.
Nereye?
Babana görüşmek üzere de.
Niye? Baba! Baba!
Oğlum let go'ya gidecektin.
Yine beni verdin Let Go'ya.
Bekle oğlum. Bak evladım sen orada hiçbir şeye basmadan bekle. Seni ışınlıyorum.
Bak başka çocuğu da alıp götürmüşler.
Bir dakika sen boşluğa basma, hiçbir şey yapma. No 11'e ışınlandım ben. Teleport oluyorsun değil mi?
Aa, abi beni geri götür ya.
Hayır, yazacağım sahibinden az kullanılmış çocuk diye.
Olamaz. Ya başkası mı gelip beni alacak?
Şuradan. Gidiyoruz bakalım. Sen de manzarayı seyret arkamdan, tamam mı?
Ya. Ya.
Oo, hadi gel bakalım ha. Acaba seni nasıl bir aileye verecekler? Belki çok güzel olacak, sana yemekler hazırlayacak.
Ya ya ben babamı istiyorum.
Bak ne güzel sürükleniyorsun işte. Çok güzel.
Kaçacağım şimdi.
Kaçamazsın. Silahım var.
Markete mi koyup satacağım beni abi?
Evet. <laughs> Evet olabilir.
Olamaz. Bir de kıçıma etiket mi koyacaksın kaç para diye?
<laughs> Ya.
Bu kızı da almışsın yanına. Bu kızı da mı satacaksın?
Evet. Evet.
Olamaz. Sahibinden az kullanmış çocuk.
Aşkım yazdı bana. Seni satıyoruz.
Satmayın beni.
Evet. Satacağız.
Nereye geldim? Karanlık oda.
Evet. Tabii kazandık o da.
Olamaz ya, olamaz. Beni kim alacak ki?
Gelin, gelin. Bedava 10 paraya çocuk. Gelin, gelin. 10 paraya çocuk satıyoruz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şuradan bir Instagram'ı da açayım. Merhabalar. Aa, gel ben seni alıyorum. Artık çalışmayacaksın, merak etme. Ben sana normal babandan daha iyi bakarım. Hamburgerci değilsin artık. Hadi gel bakalım tatlı çocuk, ben seni satın aldım, gel.
Ya gelmeyeyim ben ya. Ya olamaz ya.
Gel gel.
Ne yapacağım ben ya?
Omzuma gel.
Hadi ben seni kendi evime götürüyorum. Ben babandan daha zenginim biliyor musun? Kimseye söyleme bunu.
Ya bana ne, ben babamı istiyorum.
Hayır, baban yok. Evimize gideceğiz, yatacağız.
Olamaz.
Evde baban da bekliyor seni. Şuradan hadi gel, evimize geldik. Sana oda da vereceğim. Sen yine mi? Aa! Allah Allah. Bekir!
Efendim?
Gel, yeni çocuk satın aldım.
Oo, çocuk mu satın aldın?
Evet.
Pazarda çocuk mu satıyorlar ya?
Evet. Merhaba. Merhaba merhaba. Hoppala hoppala.
Merhaba abi.
Ben seni döveceğim.
Aa!
Gel buraya.
Kaçıyorum ben.
Bekir. Yeni sözümüzü öyle yapmıyoruz.
Abla, abla.
Ha.
Bekir abi beni dövecek vallahi.
Dövmeyecek. Gel sana odanı göstereyim.
Tamam, uyumak istiyorum.
Gir şu asansöre. Üst butona bas. Üstüne, üst butona. Gel benimle.
Geldim abi.
Burası bak, senin bilgisayarın var burada.
Aa, çok güzelmiş.
Gel buradan. Burası da işte senin odan.
Oh tamam, ben artık uyuyorum.
Bak şöminen de var. Açalı mısın?
Ay çok güzelmiş ya. Tam keyif odası.
Normal babanı istiyor musun?
İstiyorum istiyorum.
Yarın seni bırakacağız.
Tamam, teşekkür ederim ya.
Bir günlük buraya alış.
Tamam, teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar ve sizlerden görüşmek istiyoruz. Değil mi baba?
Evet. Yarın yine çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Hafta sonu geldi. Daha çok video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bizi takip etmeye devam edin. Herkese iyi geceler.
Bir dakika baba, kalkma. Bakın. Babamın 2 Robux sat. Bekle baba, hemen şuradan. Ben de yapacaklarını söyleyeyim kankalarımızın, değil mi baba? Arkadaşlar sizlerden istediğimiz arkadaşlar ne baba?
Takip edin, like atın.
Sus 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 sus. Arkadaşlar YouTube'a gelip hemen hızlı bir şekilde Emir Bilgi yazmanız. M4 Bilgi yazdım ben tabii ki de. Emir Bilgi yazıyorsunuz. Ben bu linkten çıkayım. Arkadaşlar buradan Emir Bilgi abone ol butonundan abone olmayı, üstüne bir de bildirim butonundan tümüyü açmayı, bir videoma gelip onu duraklatıp videoma like atmayı, Doruk nah yazmış arkadaşlar.
Videoma abone olmayı bir dakika arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini de tümüyü açmayı, bir de like atın. Abi adım Roblox'ta Halit Bok yazıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yorumunuzu atın. Ben ondan sonra arkadaşlar Gmail'imi de gösteriyorum.
Kıyamet koparacak.
emirbilgi@gmail.com Bu.
Şimdi carlar. Carlar şimdi diyorum, carlar. Onu açarsan duymazsın, kapatsan olur.
Next Rise Halit Bilgi.
Güzelcim bak bu benim başımı ağrıtıyor.
Sonra ben arkadaşlar buna gelip kalp bırakırım ve görüşürüz.